Çıkmayacak mısın? Anlıyorum seni. Kardeşin daha yeni kavuşmuştu. Bağrına basamadın, kaybettin onu.
Kardeşten öteydik biz onunla. Kan bağımız yokken de kardeştik. Bilmiyorduk ki. Sen hiç göremedin bizim bağımızı. Kardeşliğimiz nasip olmadı sana. Hande'nin şeytanlığına kurban gitti bizim kardeşliğimiz. Hırs yapmış. Kafasında öyle büyütmüş ki Hande'yi. Neyi arzuladığının farkına bile varamadı benim kardeşim.
Farkına vardı. Vardı aslında ama geç oldu.
Evet. Ama o sevdiği kadını değil kardeşini tercih etti.
Ama bak seni ne kadar çok seviyormuş demek ki, değil mi?
Ben de onu çok seviyordum. O kadar pişmanım ki. Onu dinlemedim. Yüzüne bile bakmadım. Kızdım ona sadece. Bağırdım, çağırdım. Koruyamadım onu Hande'den. Kendime o kadar çok kızıyorum ki. Ya son nefesini verirken annesini bana emanet etti ya. Her şeye rağmen.
Ferit. Aslında ben de seninle Feraye Hanım'la ilgili konuşacaktım da.
Yazık kadıncağız. Evladını benim yüzümden kaybetti. Yüzüne bile bakamıyorum onun. Nasıl bakacağım bilmiyorum. Ben sebep oldum ya. Benim yüzümden öldü Yaman.
Tamam. Tamam, üzme kendini.
Benim yüzümden oldu. Ben sebep oldum. Nasıl üzülmeyeyim ya?
Kendini suçlama lütfen.
Ben ayırdım anayla evladını. Vay benim kardeşim. Vay benim Yaman'ım, vay.
Anne bana tatlı al, tatlı al.
Senin adın ne?
Yaman.
Feraye, hadi otur biraz dinlen. Hizmet etmeyi bırak da acını yaşa.
Acımı yaşayayım. Evladımın acısını yaşayayım öyle mi? Ben kaybedeceğim değil mi Azade? Ha? Gene sen kazandın. Sen evlatlarınla mutlu mesut yaşayacaksın. Benim oğlum senin evlatların için kendini feda etti. Benim oğlum mezara girdi. Sen hayatına devam edeceksin.
Olur mu öyle şey Feraye? Yaman benim de evladım sayılır. Onu unutup hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam edecek kadar taş kalpli değilim. Ona verdiğim, veremediğim her şey için şuram yanıyor. Yaşamadığı her günün hesabını soracağım kendime.
Sormayacaksın. Sormayacaksın. Benim evladım öldü. Benim evladım öldü.
Tamam.
Benim evladım öldü.
Hayır. Feraye. Kendi evladımı gömmüş kadar içim acıyor. Acı çekiyorum. Eğer onun yerine Ferit ölseydi desem için soğuyacak mı Feraye?
Bırak beni, bırak.
Feraye. Tamam.
Gel aşkım, gel. Ah! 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 Ah!
Anne.
Kızım.
Anne.
Kızım. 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 Feraye. Ver biraz da ben karıştırayım. Adettendir. Yaman'ımın ruhuna, ölmüşlerimizin canına değsin. Feraye, güzel kardeşim. Bir şey söyle ne olursun. Konuş. Dök içinin acısını. Hadi canım benim. Ver bana. Ver güzelim. Feraye korkutma beni ne olursun. Bir şey söyle. Hadi bak al kızını biraz dışarı çık hava al. Ha canım benim. Feraye ne olur bir şey söyle, çok korkuyorum.
Ben doyamadım, ben doyamadım oğluma ben. Ben oğlumu bir kere değil iki kere kaybettim. İki kere. Biz ikimiz de yetim öksüz büyüdük, anasız babasız büyüdük ama ben böyle acı duymadım abla. Sanki kollarımı kesmişler, sanki ayaklarım yok. Canım.
Evladını senden alan Allah. Sabrını da verir inşallah.
Oğlumu benden alan Allah değil. O karısı olacak o kadın.
Bu acı onun yanına kalmayacak.
Kalmaz canım. Kalmaz inşallah.
Kalp Yarası ATV'de.